Evet, birinci testin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Bir cismin elektrik yükleri arasındaki dengenin bozulmasına elektriklenme denir. Elektriklenme 3 şekilde olur. Sürtünme ile, dokunma ile, etki ile. Nötr T cismi ile elektrik yükü bilinmeyen Y cismi iki farklı şekilde elektriklendiriliyor. T cismi ile Y cisminin elektrik yük durumları başlangıçtaki durumlarına göre farklılaştığına göre son durumda verilen cisimlerin elektrik yükleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi burada T cismini yün kumaşa sürttüğünde başlangıçtaki yüküne göre değiştiği ifade edilmiş. Yani başlangıçta demek ki bu nötrmüş. Burada sürtünmenin etkisiyle elektriklenmiş. Yün kumaşa sürttüğünde elektriklendirebileceğin cisim plastik bir cisimdir. Yani ebonit çubuktur bu. Dolayısıyla buradaki T cismi eksi yüklü yüklü olacak. Şunu bir götürelim. Şunu da götürdük. Yün kumaşta eksi yüklerini kaybettiği için yapısındaki artı yük sayısı daha fazla olacak ve artı yüklü yüklenmiş olacak. İkisine de zaten artı vermiş, eleyemedik. İkinci durumda negatif yani eksi yüklü Z cismine Y cismini dokundurmuşuz biz. Şimdi biz Y cisminin ne olduğunu bilmiyoruz. Burada Y cismi başlangıçta nötr de olabilir. Çünkü yük durumunu bilmiyorsun. Artı da yüklü olabilir, eksi de yüklü olabilir. Yani bu durumda biz Y cismine dokundurduğumuzda burada Y cismi ile Z cismi aynı yükle yüklenmesi gerekiyor. İkisi de eksi olacak ya da ikisi de artı olacak ya da ikisi de nötr olacak. Burada biri nötr, biri artı olamaz. Şunu eledim. İkisinin de aynı yükle yüklü olması gerekiyor. Bu nedenle cevabımız D şıkkı. Elektrik yük durumları bilinmeyen V balonu ile Z balonu birbirine dokunduruluyor. Yeterince bekletildikten sonra balonların birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerin yönü aşağıdaki gibi oluyormuş. Yani ne yapıyor bu balonlar? Birbirlerini itiyorlar. Tamam. Demek ki aynı yükle yüklenmişler. Son durumda balonların elektrik yükleriyle ilgili hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Hemen önermelerimize bakalım. Farklı miktarda ve aynı tür elektrik yüküyle yüklüdürler diyor. Evet, farklı miktarda ve aynı tür elektrik yüküyle yüklü olabilir. Çünkü birbirlerini itiyorsa demek ki aynı yükle yüklü. Balonların büyüklükleri birbirinden farklı olduğuna göre buradaki yük miktarları da birbirinden farklı olabilir. Birinci ifade doğru. Farklı miktarda ve farklı tür elektrik yüküyle yüklüdür diyor. Şimdi farklı tür elektrik yükü olsaydı birbirini çekerdi. Bu nedenle yanlış. V balonunda elektrik yükleri dengede iken Z balonunda elektrik yükleri dengede değildir diyor. Bakın şimdi burada ikisi birbirine değiyor. Yani burada dokunmayla elektriklenme var. Bu durumda ikisinin yükü de aynı olmak zorunda. İkisi de eksi, ikisi de art ya da ikisi de nötr olmak zorunda. Bu nedenle bu ifade hatalı. Sadece birincisini söyleyebiliriz.
Öğretmen sınıfta aşağıdaki etkinliği yapıyor. K küresi ile L küresini birbirine dokunduruyor. Dokundurulma işleminden sonra L küresi M küresine yaklaştırılıyor. Ve L küresi M küresini itiyormuş. O zaman burada L ile M aynı yükle yüklüdür. Yani bu eksi ise bu da eksi, bu artı ise bu da artı. Etkinliğe göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlikle dediği için her ihtimali düşüneceğiz. Son durumda K küresi ile M küresi aynı tür elektrik yüküyle yüklüdür diyor. K ile M küresi. Hemen bakalım. Şimdi burada L M'yi ittiğine göre şurada da dokunduruyoruz biz. Demek ki L ile K küresinin yükü de aynı. Yani burada L eksi ise K'nın da eksi olması gerekiyor. Bu nedenle K küresi ile M küresi aynı yükle yüklüdür diyebilirim. A şıkkından buldum ama emin olmak için diğer şıklarda bir bakalım. Son durumda L küresi ile M küresi farklı tür elektrik yüküyle yüklüdür diyor. Şimdi farklı olsaydı bunların birbirini çekmesi gerekiyordu. Hayır, itmiş gitti. Başlangıçta K küresi ile L küresi farklı tür elektrik yükü ile yüklüdür diyor. Şimdi bakın buradaki başlangıçta biz K ve L'nin elektriksel yüklerinin birbirine kıyasını bilmiyoruz. Dokundurma esnasında sadece ortamda eksi yük ya da artı yük fazla kalmış. Yani burada başlangıçta bunların ikisi de aynı yüklü yüklü de olabilir, farklı yüklü de olabilir, biri yüklü, biri nötr de olabilir. Dolayısıyla burada her ihtimal olabileceği için kesinlikle ben bunu söyleyemem. Başlangıçta K küresi ile M küresi aynı tür elektrik yüküyle yüklüdür. Az önceki şıkta da bunu söyledik. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Biri nötr, biri yüklü de olabilir. Dolayısıyla bunu da eledim. Bir kişi saçını balona sürtmesi sonucunda balonun saçlarını çektiğini gözlemliyor. Bu durum oluşurken aşağıdaki olaylardan hangisi meydana gelebilir diye bana sormuş. Saçtaki pozitif yükler azalmıştır diyor. Bakın pozitif yükler alınmaz ya da verilmez. Bu nedenle azalır ya da artar ifadesi yanlıştır. Balonun saça yakın kısımları negatif yani eksi elektrik yüküyle yüklenir diyor. Evet, burada balonun saça yakın olan kısmı negatif eksiyle yüklenir. Birbirini çekiyor çünkü bu doğru. Şimdi balon plastik bir maddedir. Sürtünmenin etkisiyle birlikte bu plastik olan maddeler eksi yükle yüklenir. Bu kenarda kalsın. Saçlardan pozitif yükler balona geçmiştir diyor. Bakın pozitif yük geçmez. Alınmaz, verilmez. Gitti. Saçlar ile balon aynı tür elektrik yükleriyle yüklenmiştir. Aynı tür yükle yüklenmiş olsalardı birbirini çekmezdi, iterdi. Yanlış.
Yük dengesizliği olup yükleri bilinmeyen yere sabitlenmiş K küresi ile L küresinin tam ortasına elektrik yükü bilinmeyen M küresi aşağıdaki gibi konuluyor. M küresi hareketsiz kaldığına göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir diye bana soruyor. Şimdi burada K ve L'nin yük dengesizliği olduğu ifade ediliyor. Yani ne demektir bu? K ve L nötr olamaz. Yani buradaki K ve L yüklü. Ya eksi ya artı. Şimdi ortaya da bir M koyuyormuşuz biz. Bu M de hareket etmiyormuş. Şimdi şunlar şurada sabit. Ortaya koyduğun M cismi hareket etmeden burada kalıyorsa ne gibi durumlar ortaya çıkabilir? Şimdi buradaki M için nötr de olabilir, eksi de olabilir, artı da olabilir. Her ihtimal olabilir. Çünkü buraya eksi koyarsan ne olacak? Bu ikisi de itmek isteyecek. İkisi de itmek istediği için burada dengede kalır. Çünkü eşit uzaklıkta olduğu için uyguladıkları buradaki itme kuvveti değerleri de birbirine eşittir. O zaman eksi olabilir dedik. Nötr olsa çekmek isteyecekler. İkisi de eşit uzaklıkta. Gene ikisi de eşit kuvvet uygulayacak çekerken gene hareket etmeyecek. Nötr de olabilir. Artı diyelim. Artı da olabilir. Çünkü ikisi de çekmek isteyecek. Eşit uzaklıkta aynı kuvveti uygulayacaklar. Hareket etmeyecek. O zaman burada şunun kararına varmamız gerekiyor. Burada K ve L'nin aynı yükle yüklü olması gerekiyor. Eğer K ve L birbirinden farklı yükle yüklüyse örnek verelim. Bu eksi oldu. Burası eksi oldu. Burasının artı olduğunu düşünürsek. Şimdi itecek, çekecek. O zaman L'ye doğru gidecek bu. Burada sabit kalabilmesi için K ve L'nin yüklerinin aynı olması gerekiyor. Yani ikisinin de eksi ya da ikisinin de artı olması gerekiyor. Bakalım. K küresi ve L küresi aynı tür elektrikle yüklü. Doğru, zaten bunu söylemiştik. K küresi ve M küresi farklı tür elektrik yüküyle yüklüdür. Olabilir. M küresi için biz 3 ihtimalinde olabileceğini söylemiştik. A şıkkından bulduk cevabı ama emin olmak için diğerlerine de bakalım. K ve M küresi aynı tür elektrik yüküyle yüklü. K ve L küresi farklı tür. Hayır, K ve L farklı olamaz. Gitti. C'de bakalım. L küresi ve M küresi aynı tür elektrikte yüklü. L ile M'nin aynı olduğunu varsayalım. Şuraya artı demiştik. Hadi buraya da artı diyelim. K ve M küresi de farklı olacak diyor. Burada K'ya eksi kalıyor. Bakın K ile L burada farklı yükle yüklü oldu. Şimdi itecek, çekecek, bu tarafa doğru gidecek. O zaman bu da olmaz. D'ye de bakalım. K küresi ve M küresi farklı tür elektrikte yüklü. Karışmasın, bir şunları bir silelim. Temizlensin şurası. Tamam. Şimdi K ve M farklı demiş. K'ya artı, M'ye eksi dedim. Buradaki L küresi ise nötrmüş. Şimdi zaten nötr olamaz. Başlangıçta yük dengesizliğinin olduğu bana söylenmiş, direkt ele. O zaman cevaptan da emin olduk. A şıkkı.
Aşağıdaki şekilde K kumaşına L çubuğu, M kumaşına N çubuğu sürtülüyor. Daha sonra L çubuğu ile N çubuğu yalıtkan iple karşılıklı asıldıklarında aşağıdaki durum oluşuyor. Yani iki çubuk birbirini çekiyor. O zaman burada bunlardan biri artı, biri eksi olacak. Tam tersi durum da olabilir. Şöyle de olabilir. Yani zıt olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. L çubuğu K kumaşından negatif yük, N çubuğuna da M kumaşından negatif yük almıştır diyor. Şimdi bakın buradaki iki çubuk da negatif yükle yüklenmiş diyor. Dolayısıyla ikisi de negatif yükle yüklenirse birbirini iter. Buradaki gibi çekme olmaz. Şunu ele. L çubuğu K kumaşından eksi yük, M kumaşı da N çubuğundan eksi yük almıştır diyor. Şimdi bakalım hemen L çubuğu eksiyle yüklendi diyor bana. Sonra M kumaşı da N çubuğundan negatif almıştır diyor. O zaman buradaki N çubuğu da artıyla yüklenmiş olur. Çünkü eksilerini kaybederse artıları daha fazla olur. Dolayısıyla bu sağlayabilir. Zaten şuradaki olasılıklardan bir tanesi de buydu. Şu kenarda kalsın. L çubuğu K kumaşından pozitif yük. Bakın pozitif yükleri kesinlikle hareket ettirmiyorsun. Direkt ele. Aşağıdaki şurada da bak pozitif yükü almış diyor. Bunu da direkt ele. Emin olduk diğer şıklarda bakarak B şıkkı. Bazı cisimlerin elektrik yüklerinden dolayı birbirlerini itme ve çekme durumları aşağıda bize verilmiş. Verilen cisimlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğru olabilir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi K ve L ne yapıyorlar? Birbirlerine doğru bir çekme kuvveti uyguluyor. Şimdi burada bir tanesi yüklü, bir tanesi nötr olabilir ya da ikisi de zıt yükle yüklü olabilir. İkinci duruma bakalım. İkinci durumda birbirini ittiğine göre o zaman mutlaka mutlaka burada L ve M'nin birbiriyle aynı yüklü yüklü olması gerekiyor. Hemen kafamızdan biz eksi diyelim buna. O zaman bu da eksi. Şimdi yukarıya döndüğümüzde bak artık bunun eksi olduğunu biliyorum. Şimdi bu iki cisim birbirini çekiyorsa K cismiyle birlikte o zaman K ya nötrdür ya da artı ile yüklüdür. Alta geldik, K'nın nötr ya da artı ile yüklü olduğunu söyledik. Şimdi N'yi kendisine doğru çekiyorsa eğer burada 3 ihtimal var. Nötrse eksi de olabilir, artı da olabilir. Artı ise bu sefer bu taraftaki eksi de olabilir ya da nötr olabilir. Bak N'nin 3 ihtimalinin olduğunu söyledik. Bakalım.
K cismi ile M cismi birbirini iter. K cismi nötr ya da artı demiştik. M cismi eksi. Bakın nötr de olsa artı da olsa buradaki eksi yüklü cismi çeker. İtmez. Gitti. L cismi ile N cismi birbirini iter diyor. Şimdi L cisminin eksi olduğunu biliyoruz. N cismi şu üçü olabilir demiştik. Şimdi N'nin eksi olduğunu varsayarsak eksi eksiyi iter. O zaman bak bu olabilir. Bulduk, kenarda dursun. M cismi ile N cismi birbirine elektriksel kuvvet uygulamaz diyor. Bakın elektriksel kuvvet uygulamaması için ikisinde nötr olması gerekiyor. M cisminin eksi olduğunu zaten bulduk biz. Dolayısıyla mutlaka bir elektriksel kuvvet vardır burada. Gitti. K cismi ile M cismi aynı tür elektrik yüküyle yüklüdür diyor. K ile M hayır. Birbiriyle zıt. L ile M aynı. Saça sürtülen plastik tarak kağıt parçalarına yaklaştırıldığında onları çeker. Verilen olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Şimdi tarağı saçına sürttüğünde burada sürtünmeyle elektriklenme gerçekleşir. Tarak plastik olduğu için eksiyle yüklenmiş olur. Saç ise artı ile yüklenmiş olur. Şimdi buradaki kağıt parçalarını kendisine doğru çekiyorsa eğer buradaki eksi yüklü plastik tarak, buradaki kağıt parçaları nötr ya da artı ile yüklüdür. Son durumda tarağa yapışan kağıtlar ile elektriklenmiş saçlar farklı tür elektrik yükleriyle yüklenmiştir diyor. Şimdi tarak eksiyle yüklü. Kağıt parçalarını çekti. Kağıt parçaları dokunduğu an burada kağıt parçalarıyla tarak aynı yükle yüklenir. Yani buradaki kağıt parçaları eksi olacak. Saç artı demiştik. Farklı. Kağıt eksi, saç artı. Evet, farklı tür elektrik yüküyle yüklenmiş. A'dan bulduk cevabı ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Plastik tarak ile saç arasında etki ile elektriklenme meydana gelmiştir. Hayır, sürtünme ile elektriklenme gitti. Plastik tarak çektiği kağıt parçalarını kendi ile farklı tür elektrik yüküyle yüklemiş. Hayır. Kağıt parçalarını çekti. Kağıt parçaları da eksiyle yüklendi. Aynı yükle yüklendi. Gitti. Sürtünme işlemi sonunda plastik tarak ile saçlar aynı tür elektrik yüküyle yüklenmiştir diyor. Sürtünme işlemi sonucunda plastik tarak ile saçlar zıt yükle yüklenir. Çünkü sürtünme ile elektriklenmede sürtünen cisimler birbirleriyle zıt elektrik yüküyle yüklenir. Gitti. Emin olduk A şıkkından. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.